Selam dostlar. Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlarım, yaklaşık 1 veya 2 aydır gerçekten bu kanala video atmıyordum ve bayağı bir uzun zaman oldu arkadaşlar. Fakat artık geri dönmenin vakti olduğunu düşünüyorum dostlarım. Yani artık Genç Kripto kanalına devamlı bir şekilde video atmayı planlıyorum, düşünüyorum. İnşallah zamanım tutarsa, işte müsait olursam vesaire her türlü videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii benim yokluğumda birçok şeyler değişti dostlarım. Mesela en son NGA Tiger videosundan bahsetmiştim. 15 kat kazanç yaptığımı söylemiştim. Benim hakkımda şöyle söylentiler çıkmış. NGA Tiger'dan adam parayı vurdu ve gitti, hani tatil yapıyor vesaire diye söylentiler çıkmış. Kesinlikle öyle olmadı arkadaşlar. Ben parayı vursam da dostlarım tatili harcamadım. Bazı geliştirmekte olduğum projeler vardı arkadaşlar. Onlar için çabalamaya çalıştım. Açıkçası Genç Kripto kanalına video çekmiyorken Kripto Erten kanalına videolar çektim arkadaşlar. Oradan devam etmeye çabaladım. Fakat oraya da belirli seyrek aralıklarla videolar çektim. Artık Genç Kripto kanalına inşallah günde arkadaşlar en az bir video şeklinde ilerlemeye çalışacağım. Şimdi dostlarım, nasıl video çekiyordum unuttum ama yavaş yavaş alışırım. Yatırım önerisi ve tavsiyesi vermiyorum. İlk olarak bundan bahsedeyim. Çok ciddi bir konu çünkü bu. Yatırım önerisi ve tavsiyesi vermiyorum. Söylediklerim kesinlikle tavsiye değil, yatırım önerisi değildir arkadaşlar. Tamamen kendi görüşlerimdir. Şimdi bir haber var ve ben bu süreç boyunca video çekmiyorken en popüler kripto paralardan birisi Pepe Coin oldu arkadaşlar. Ve Pepe Coin ciddi oranda kazanç da sağladı fakat insanları bir zaman sonra da batırmaya başladı arkadaşlar ve şu anda sanırım batırma dönemine girmiş bulunuyor. Yani bu saatten sonra Pepe Coin alınır mı diye soracaksanız bence arkadaşlar, bakın kendi görüşümce ben almadım. İki almayı da düşünmüyorum. Hani denemelik alabilirsiniz ama mesela işte 50 dolar olur, 100 dolar olur, 100 dolar olur arkadaşlar. Sizin için pek önemi olmayan paralarla alım satım işlemi yapabilirsiniz. Fakat 100 dolar da ülkemizde artık ciddi bir tutar seviyesinde arkadaşlar. Her neyse. İlk olarak kripto paranın 7 günlük piyasasına bir bakalım arkadaşlar. Kendisi ciddi oranda yükseldi. Tabi bunu kimse inkar etmiyor. Yani Shiba Inu Coin gibi zamanında dev bir yükseliş yapmıştı. Pepe Coin de yaptı fakat arkadaşlar şu an kendisi bayağı bir düşük seviyelerde ve gün içerisinde de yaklaşık olarak neredeyse %10 değer kaybetmiş. Peki ya bugünkü videomuzun haberine Dogecoin milyoneri Pepe Coin'i ölü ilan etti arkadaşlar. Bugünkü haberimiz bu. Yani Pepe Coin hakkında ne demiş, bunu inceleyeceğiz dostlarım. Pepe Coin kripto para piyasasına geçen ay çıkış yaptı. Piyasayı sürdükten hemen sonra dikkat çekmeyi başardı ve hızlı kazançlar elde etti. Dediğim gibi zaten videonun başında da söyledim. Ciddi oranda kazanç sağladı arkadaşlar. Fakat her yükselişin bir düşüşü de vardır. Yani bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Artık düştüğünü görüyoruz ve kendisi yani milyoner, yani Dogecoin milyoneri arkadaşlar dedi ki Twitter'da Pepe Coin'in resmi olarak öldüğünü yani iddia etti. Yani diyor ki Pepe Coin öldü, artık alım yapmayın diyor arkadaşlar. Yani Slum Doge milyonerleri gördüğünüz gibi şunun üstüne bastığımız zaman kendisinin Twitter profili çıkıyor zaten. Hiç gerek yok şu anda bakmaya ama Pepe öldü dedi arkadaşlar. Yani bunu zaten videonun şeyine koyarım. Pepe Coin öldü dedi. 2021 yılında Dogecoin milyonerinin etiketini kazanmış. Yani burada zaten adamdan bahsediyor arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da mevcut koşullardan bahsetmiş dostlarım. Yani aslında videomuzun amacı de şuydu arkadaşlar. Pepe Coin alınır mı alınmaz mı? Bir yandan bunu cevaplamak istedim. Benim görüşümce dostlarım Pepe Coin alınmaz. Fakat şu anda popüler olduğu için videosunu çekiyorum. Yani sizlere belki sesimi duyurabilirim arkadaşlar. Sakın çoluk çocuğunuzun rızkıyla veya işte aylık geliriniz sallıyorum işte hadi 10.000 liraysa sakın arkadaşlar yani ihtiyacınız olan parayı kesinlikle ve kesinlikle bu tür coinlere yatırmayın. Gidin daha sağlam coinler var. Mesela Ethereum var, ne bileyim işte Bitcoin var. Kesinlikle ve kesinlikle eğer ki de diyorsunuz ki kardeşim benim 10.000 lira param var ve ben bu 10.000 lirayı yatırırsam eğer ki kaybedersem çok fena riske girerim, işte çok fena sıkıntıya düşerim diyorsanız kesinlikle Pepe Coin'den uzak durun arkadaşlar ve Pepe Coin şu anda öldü diye haberler çıkıyor. Ama şöyle de bir durum var. İnsanlar öldü derken, yani insanlar battı bitti derken siz eğer ki o korkuyu satın alırsanız, yani korkuyu satın almak diye bir şey var dostlarım. Eğer ki o korkudan faydalanıp ben bu korkuyu alıyorum işte kendimi riske atıyorum diyerekten alım yaparsanız dostlarım belki de ileride kazanabilirsiniz ama şu anda kardeşim benim 10.000 liram var, ben bu parayı yatırırsam riske girerim, hani sıkıntıya düşerim, geçinemem vesaire gibi durumlar söz konusuysa kesinlikle ve kesinlikle uzak durun dostlarım. Kesinlikle Pepe Coin sizin için değil dostlar, daha farklı coinlere yönelebilirsiniz. Tabii ki kar da ettirebilir ama öldürebilir. Şu anda ölü haberleri çıkıyor ama dediğim gibi riski satın almak önemli arkadaşlar. Dersiniz ki kardeşim ben 50 dolar 100 dolar atarım, benim de çok koymaz, kaybetsem de koymaz diyorsanız alım yapabilirsiniz ama koyar diyorsanız uzak durun arkadaşlar. Her neyse çok da fazla uzatmanın bir manası yok dostlarım videoyu. Demek istediğim riskli bir şekilde yatırım yapmayın arkadaşlar. Kendinizi sağlama alın. O şekilde yatırımlarınızı yapın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Bu videomuz buraya kadardı. Yavaştan videoları yüklemeye çalışacağım. Kendim ayarlayacağım arkadaşlar. İnşallah ilk videomuz Pepe Coin hakkında oldu. Yarın öbür gün işte Shiba Coin olur, Dogecoin olur. Diğer coinler hakkında da videolar gelmeye devam edecek dostlarım. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.